Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrardan karşınızda olduğum için çok heyecanlıyım. Lafı uzatmak istemiyorum çünkü artık hepimizin ders çalışmaya resmi bir şekilde başladığı bir zaman. O yüzden hemen istedim ki ben de geçen senelerde kendi sınav senemde tam bu zamanlarda resmi bir şekilde ders çalışmaya, düzenli ders çalışmaya başlamıştım. Peki neler yapıyordum bugün içerisinde, bundan bahsetmek istedim. Öncelikle arkadaşlar tam bu zamanlarda ben gerçekten paragraf çözmekten tiksiniyordum. Yani öylesiye nefret ediyordum. Hiç çözmek istemiyordum. Bu yüzden de diyordum ki ben bunun üzerine tam şu an gitmeliyim. Şimdi gideyim ki okul zamanı derde düşmeyeyim. Yani okul zamanı çözmek çok daha zor olacak paragrafları diyordum. O yüzden de bu zamanlarda 20 paragraf çözmek yerine bazı günler 30-40 çözüyordum. Hani mesela diyelim ki 20 paragraf çözdüm. Hepsi doğru çıktı ya da bir maksimum 1-2 yanlış çıktı. Kendi paragraf çözme konusunda iyi hissettiğim an direkt üzerine gidiyordum. Alışkanlık kazanabileyim diye bazen 30-40'lara çıkabiliyordum yani. O yüzden bence şu zamanlarda böyle çok sıkı sıkı sınırlarınızın olmasına gerek yok. Yok 20 paragraf 20 problem. Şu an kendinizi keşfetme aşamasındasınız. Bir gün yeri gelir matematikten 5 video izlersiniz. Bir gün bir video izlersiniz. Bakarsınız yani ben 5 video izleyince mi daha verimli bir gün geçiriyorum? Bir video izleyince mi? 2x hızlı alınca anlıyor muyum matematik videosunu? Ya da 20 paragraf mı benim için iyi yoksa ben 10 paragraf mı çözmeliyim? Yani aslında şu an ders çalışmaya başlamanız lazım. Ama böyle her gün aynı şekilde aynı tarzda çalışmayın. Öncelikle kendinizi tanıyın. Belki şanslı gününüzdesinizdir ve 20 paragraf çözüp tamam ya bu benim için verimliymiş dersiniz. Yolunuza devam edersiniz. Ama bence özellikle matematik açısından dediğim ya da Türkçeden de video izliyorsanız dil bilgisi açısından buna bir bakın yani. Bir gün 2-3 video izleyin. Bir gün 4-5 video izleyin. Bir gün bir videoyu 2x hızla izleyin. Kendinizi tanımaya çabalayın. Çünkü okul başladığında gerçekten kendinizi tanımaya asla vaktiniz olmayacak. Okula git gel, uykun olacak, yemek yemek isteyeceksin. Yemek yedikten sonra ağırlık çökecek. Ne ara ders çalışacağım derken çok yani hayat zorlaşıyor okul başlayınca. O yüzden okul başlayana kadar kesinlikle ama kesinlikle kendinizi tanımaya uğraşın ve de paragraf alışkanlığını elde edin diyebilirim. En önemli ilk tavsiyem budur. Onun dışında arkadaşlar matematik. Yani artık TYT matematik çok ama çok önemli olmaya başladı. O yüzden okul başlamadan bence problemleri bitirmeye uğraşın, çabalayın derim. Ya da okul başlayana kadar ilk 12 konu bitsin. Ama hani ya problemlere kadar ya problemler de dahil olmak üzere güzel bir şekilde ilerlemeye çalışın. Çünkü cidden artık TYT matematik çok önemli. Yani şu sıralar yaz tatili, evet belki yeni mezuna kaldınız, sıkıntıdasınız. Hani şu klişe şey olan seneye bir sürü kişi mezuna kaldı cümlesini kurmak istemiyorum. Ama maalesef ki hani çok kişi mezuna kalmasa bile, mezun azınlık bile kalsa artık herkes çok fazla tecrübelendi YKS açısından. İşte TYT Fen'in artık zor sorulduğundan, TYT matematikte problemlerin çok çıktığından artık sınavı çözmüş durumdayız. Yayın evleri de artık sınavları çözmüş durumda. O yüzden hani gerçekten soru tutturma ihtimalleri de daha çok artıyor. Hani artık özetle YKS'yi çözmüş durumda sınava giren kitle. O yüzden de öz eleştiri yapan insandan korkmak lazım. Bu yüzden arkadaşlar öz eleştirinizi yapın. Nerede eksik olduğunuzu görün ve ağırlıklı TYT matematik çalışın. Ben bu zamanlarda TYT matematiğim çok kötü diye sürekli erteliyordum, erteliyordum. Okul zamanı çok zorda kaldım. 4'te 5'te kalkmak zorunda kaldım. Hani 4'te 5'te kalkmaktan da Gerçekten de çok mutluydum. Ama hani benim gibi 4'te kalkmaktan mutlu olmayanlar da illaki olacaktır. Doğal arkadaşlar. Hepimiz farklıyız sonuçta. O yüzden arkadaşlar 4'te kalkmayı özellikle sevmeyen tarzda insansınız, uykuyu seviyorsanız şimdiden matematik çalışmaya kesinlikle başlayın. Dediğim gibi artık herkes sınavı çözmüş durumda. Ben şu an mesela koçluk öğrencilerime genellikle %90'ını Bıyıklı Matematik'ten, sadece bir kişiye Mert Hoca'dan yazıyorum. Tabii ki tüm öğrencilerim de Bıyıklı Matematik'ten ve Mert Hoca'dan memnun. Size de tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle sevdiğiniz bir kanaldan video izleyin ve de onun kitabını almaya çalışın. Soru çözüm videolarını daima durdurun. Önce kendiniz uğraşın, çözmeye çalışın. Sonradan devam edin soruları çözmeye, videoları izlemeye. Böylece özel ders gibi oluyor ve bence matematik temel atmakta şu an en iyisi bu yani. Bir kanal seçin. Bıyıklı Matematik olur, Mert Hoca olur, fark etmez. Nasıl isterseniz. Bir de ek kaynak olarak ben mesela şu an Full Matematik'ten çok memnunum. Kitapisler.com.tr'den de bu Bıyıklı Matematik'in kitaplarını, Full Matematik ya da istediğiniz herhangi bir matematik kitabını sevvalb5 koduyla da ekstra %5 indirimini alabilirsiniz. Kitap alışverişi yapacaklara da aklında bulunsun, kodu şöyle yazmış olayım. Bu şekilde arkadaşlar bir tane matematik kanalı, bir tane matematik kanalının kendi kitabı. Ayrıyetten de kolay, orta, zor soruları içeren bir kaynakla güzel bir şekilde ilerlemeye şimdiden başlamanız lazım. Koçluk almak istiyorsanız arkadaşlar açıklamaya mailimi yazarım. Koçluk için de mailimden bana ulaşabilirsiniz. 1-2 gün içerisinde dönmeye çalışıyorum yoğunluğa göre. Özetleyen arkadaşlar matematikte şu an 2 tane kaynağınız olsun. Videolardan dediğim gibi bazı insanlar günde 3 video izler, bazısı 1 video izler. Benim için önemli olan sizin o videodan ne kadar verim aldığınızdır. Kesinlikle ona şuna bakıp da of o günde 3 video izliyor, ben bir video izliyorum diye düşünmeyin. Belki o 2x hızla izliyor ve de anlamayacak hiçbir videodan hiçbir şey. Sonradan ilerleyen aylarda tekrar çalışmak zorunda kalacak. Bu arada gerçekten şu an temeliniz iyi oturmazsa bilin ki Aralık gibi, Ocak gibi tekrardan matematik videosu izlemek zorunda kalacaksınızdır ve bu gerçekten ama gerçekten insanı çok strese sokan bir şey. O yüzden şimdi yavaş olsun, verimli olsun ama bir hedefiniz de olsun. Hani çok bir insan hedefi olmayınca çünkü çok çok yavaş oluyor. Hani verimden dolayı yavaş olursanız tamamen kabulümüzdür. Ama hani hedefiniz olmadan ya tamam bugün işte bir video izleyeyim, ya tamam yarın benim boş günüm olsun şeklinde ilerlemeyin. Disiplin çok önemli. Düzenli bir şekilde ilerlemeniz çok önemli. Ama diyorsanız ki ben günde bir videodan verim alıyorum, o yüzden yavaş ilerleyeceğim. Bu kesinlikle ama kesinlikle gerisine kimse bir şey diyemez. Bu şekilde devam edin. Sonuçta yaz tatili. Anlamanız ve bir daha konu anlatım videosu izlememeniz en önemli olan şey diyebilirim. Yani şimdilik arkadaşlar Türkçe, matematik, dilciyseniz de YDT'den gramer çalışmaya kesinlikle başlayın. Gramer, ELS gramerden ilerleyebilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle grameri hani günde 2 saatinizi ayırın diyebilirim. Bir yandan da onu çalışırsınız. Sosyali benim gibi çok kötü olanlar varsa haftada bir tane sosyal denemesi de tavsiye ediyorum ayrıca. Benim sosyalim çok kötü olduğu için bir tane çok kolay bir sosyal denemesi almıştım. Haftada bir çözüyordum.
Hani onu çözmek böyle hem sosyalde ne kadar kötü olduğumu hatırlatıp bana sosyali son bir aya bırakmamam gerektiğini hatırlatıyordu. Hem de deneme çözme mantığıyla birazcık da sosyalde hızlanmış ve de yorum sorusu görmüş oluyordum ki sonuçta paragraflarda da çok fazla felsefik metinler olduğu için ve tarihte de artık yorum sorulduğu için aslında artık sosyal denemesi çözmek de paragraf çözmek gibi bir şey yani. Onu da ihmal etmeyin. Sosyaliniz benim gibi 8-9 netlerdeyse şu an haftada bir tane de sosyal denemesi atın yani. Başlangıç olarak da hız ve rengi önerebilirim. Onu da dediğim gibi sevvalb5 koduyla Kitapisler'den alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Umarım okul açılana kadar, ki okul açıldığında ilk 1-2 hafta çok yoğun olmuyor. Vaktinizi iyi değerlendirebilirsiniz. Hepinize güveniyorum. Umarım 2 YKS 2024 hepiniz için çok güzel sonuçlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.